Merhaba arkadaşlar. Bu videoda beş tane sorum var. Sizlere bu beş sorunun soru çözümünü yapacağım. Şimdi ilk bir ve ikinci sorumuz tenslerle ilgili. Hemen başlayalım. Şimdi ilk soruda şurada by the time demiş. By the time'ı gördüysek şimdi bakalım. Önce bir anlama bakmamız lazım ve zamana bakmamız lazım ki şuradakilerden hangisi olacak. Ama e, bundan da önce şimdi by the time varsa şuradaki mesela will'li yapıları zaten direkt eleyebiliriz. Çünkü zaten by the time'ın verdiği anlam neydi? Until, işte till gibi, by gibi anlamları var. Yani zaten bir acak ecek anlamı verdiği için hemen şuradan B'yi ve E'yi eleyebiliriz. Şimdi mesela burada be fiil üç var. Şurada da be fiil üç var. Ya present aramamız lazım ya da past aramamız lazım. Şimdi bunun içinde zaman uyumu olması lazım. Şimdi mesela şu D şıkkında ne var? Were starting var. Yani be fiil ing var. Şimdi be fiil, be fiil ing olması için yani şuradaki was'lar, were'ler, have'ler, has'ler be fiil oluyor İngilizce'de. Şu, e, bu be fiillerden sonra fiil ing olması için olayımızda bir devamlılığın olması lazım. Şimdi mesela şu soruya baktığımızda bir devamlılık yok. Vereceği anlam çünkü şöyle hani nokta nokta oluncaya kadar nokta nokta oldu, işte yaptı etti gibi bir anlam vermemiz lazım. Yani devamlılık aramadığımız için C'yi de eleyebiliriz. Şimdi ne yapmıştık bakalım. B'yi, E'yi şuradaki will'lerden elemiştik. D'yi şuradaki fiil ing'den yani fiilin devamlılığından elemiştik. Şimdi zaten baktığımızda zaten E'nin ikinci kısmında da aynı şekilde B'den sonra bir devamlılık var. Yani şu B, E, D ve E şıkkını eledik. Şimdi ne var? Had, had var. Şimdi iki had olmaz. İki had e, niye olmaz? Şöyle olabilir. Şimdi sol taraf örneğin had fiil üç ya da had been fiil üç, sağ taraf fiil iki veya sol taraf fiil iki, sağ tarafın fiil üç olması lazım. Yani had fiil üç olması lazım. Çünkü niye? E, had'in verdiği anlam neydi? Mış mişti. Mış miş olması için iki olay lazım. İki olaydan da bir tanesinin diğerinden daha önce olmuş olması lazım. Yani buradan yola çıkarak bir taraf had fiil üç, diğer taraf fiil iki olması lazım. Şimdi bunu da yani şu C şıkkında bu yüzden eleyebiliriz. Çünkü iki tarafta had ise, had fiil ise bunları da direkt eleyebiliriz. Otomatikmen cevabımız da A şıkkı oluyor. Şimdi anlama bakalım. Şimdi diyor ki The Comprehensive Report on Global Water Scarcity. Yani diyor ki su kıtlığı diyor. Hangi su kıtlığı? Ona bakalım.
Dünya çapında diyebiliriz. Ee, peki burada bir rapor durumu var. Diyor ki kapsamlı rapor ne hakkında? Dünya çapındaki su kıtlığı hakkındaki rapor. Bir şey oluncaya kadar. Ne oluncaya kadar? Fiilden de şunu anlıyoruz. Yayınlanıncaya kadar. Yani vereceği anlam şu. Tamam, burada böyle bir anlam varsa by the time fiil üç varsa sağ tarafımın, yani şu virgülden sonrakinin de şu şekilde will have fiil üç olması lazım. Ee, buradan da yola çıkarak bu soru için cevabımızın A şıkkı olduğunu söyleyebiliriz. İkinci sorumuz yine tense ile ilgili. Şimdi if var. If varsa şu şekilde olabilir. Yani vereceği anlam işte nokta nokta olursa, olsaydı, şu şu olurdu gibi bir anlam vermemiz lazım. Olayda bir devamlılık mı var yoksa olup bitme durumu mu var? Şimdi devamlılığımız yoksa yine bir önceki soruda olduğu gibi B'yi ve E'yi direkt hemen, hatta şuradan C'yi de direkt eleyebiliriz. Şimdi bakalım. Diyor ki if the company, şirket şunu şunu yaparsa, diyor ki its resources more strategically in the past. Yani diyor ki geçmişte şunu şunu yaptı mı demem lazım. Şunu şunu yapıyordu mu demem lazım. Yapıyordu olsaydı mı, yapsaydı mı demem lazım. Yapsaydı anlamını vermem lazım. Yani şuradaki fiil ing'leri, yani olaydaki devamlılık bildiren yapıyı direkt eleyebilirim. B'yi, E'yi, yine şuradaki had been fiil ing kullanmış C'yi eleyebilirim. Ne kalır işte? A kalır. D kalır. Şimdi ne var? Had fiil üç var. Fiil iki var. Şimdi ne demiştik? İki olay varsa, devamlılık varsa biri diğerinden daha öncedir illaki. Had fiil üç, yani şu şekilde A şıkkında olduğu gibi olması lazım. Ve zaten if'li cümle varsayımsal bir cümle olacağı için if değil de diğer kısım, yani şu virgülden sonrakinin de şöyle şu şekilde would e, have fiil üç ya da işte should have fiil üç veya işte ne olabilir? Could have fiil üç şeklinde olması lazım. Veya zamana göre değişebilir. Mesela would fiil bir, işte should fiil bir gibi ifadeler de olabilir. Ama şu önemli. Şimdi had fiil üç varsa if'li kısımda şu diğer kısmı zaten mecburen would artı have artı fiil üç olması lazım. Ya da should have fiil üç ya da could have fiil üç veya işte daha değişik bir yapı da olabilir. O şekilde olması lazım. Yani bir uyum olması lazım. Şimdi biz ne yapmıştık? Şu B'yi, C'yi, E'yi direkt elemiştik. D şıkkında fiil iki kullanmış ama burada might have fiil üç kullanmış. Şimdi şu şekilde olabilir. Modal artı have artı fiil üç varsa had'li olması lazım, tamam mı? Ee, o yüzden bu kurala uyan A şıkkı, yani ikinci sorumuz için cevabımız A şıkkı olur. Şu ifadeyi benim bulmam lazım. Bilim insanları, hangi bilim insanları? Dünyanın dört bir yanındaki. Yani benim cümlemin ilk olarak ilk olarak şu ifadeyle başlaması lazım. En başta da benim ee, bilim insanları deyip şu kısmı da bilim insanlarının sağına getirmem lazım. İngilizcesi için e, söylüyorum. Şimdi bak ne demiş? Across the globe.
Olmaz. Niye? Çünkü scientist ile başlaması lazım. Ne demiş bak? Araştırmacılar. Ama benim scientist yani şuradaki bilim insanları ifadesini aramam lazım. Scientist demiş. Tamam, olabilir. Scientist olabilir. Scientist worldwide demiş şu ifade için. Dünyanın dört bir yanındaki belki olabilir ama şu ifade biraz daha doğru. Around the world. Yani C şıkkı biraz daha doğru gibi. Sonra bakalım, özneyi bulduysam şu benim öznem ya, hemen fiile bakmam lazım. Ne diyor bakalım. Çabalarını diyor artırmaktadır. Yani benim fiilim İngilizcesi için şimdi cümle düzeni nasıldı? Özneyi bulduysan fiil ardından nesneyi bulman lazım. Yani bir, iki e, öznem fiilim artı nesnem de şu kısım. Artırıyor ya. Neyi artırıyor? Yani nesne. Onu bulmam lazım. Bakayım. Artırıyor için ne kullanmış? Ee, burada intensify kullanmış. Şurada da attempt fiilini kullanmış. Şimdi attempt neydi? Yani bir girişimde bulunmak ifadesiydi. Intensify ise bir şeyi yoğunlaştırmak veya şuradaki gibi artırmak anlamında verebilir. Şimdi ne diyor? Artırmaktadır. Tamam. Fiil ing kullanmış. Neyi artırıyor ama diyor ki çabaları. Neyin çabaları? Çözüm geliştirme çabaları. Ne için? Ee, iklim değişikliğiyle mücadelede. Nasıl e, çözümler? Yenilikçi. Şimdi benim bu ifadeyi bulmam lazım. Şimdi artırıyor. Neyi artırıyor? Their efforts demiş. Çabalarını. Tamam. Ne yapmak için? Onu kullanmış. To develop yani bir şeyi geliştirmek. E, bu ifadem var mı bakayım? Tamam, varmış. Neyi geliştirmek? Yenilikçi çözümler. Innovative kullanmış yenilikçi için, tamam. Solutions kullanmış. Çözümler için, tamam. Şurada ne vardı? İklim değişikliğiyle mücadele için. Şurada olduğu gibi mesela to combat climate change demiş. Yani arkadaşlar bu soru için doğru cevabımız C şıkkı. Şimdi bu tür e, cümle çevirilerinde şöyle motomot çeviri aramamız lazım. Yani mesela ne neredeyse onun da İngilizcesinde aynı yerde olması lazım. Farklı bir kullanım olduğu zaman mesela A'da demiş işte across the globe, işte araştırmacılar demiş. Yani bu tür ifadeleri direkt hemen eleyebiliriz. Şimdi diyor ki eğer tarihi eserlerin korunmasına yönelik politikalar daha önce uygulanmış olsaydı. Şimdi eğer diyorsa cümlemin eğer ya da e, neydi eğer işte İngilizce'de if'ti veya if yerine de, de kullanabilirim işte had yapısı var değil mi? If e, anlamına veren. Had olduğu zaman ne olur mesela? If yerine şuraya had yazar. Yani cümlenin en başına had yazar. Cümle devrik olur. İşte e, araya girecek özne ifadesini verir. Sonra been fiil üç der. Yani had'in şurada olduğunu varsay if yerinde. Şurası been fiil üç olması lazım. Had'li kullanımda. Şimdi burada hep e, if kullanmış. Şurada were kullanmış. Were olabilir. Bir de provided that demiş. Neydi bunun anlamı? İşte şartı ile.
Şimdi if varsa e, if üzerinden ilerlememiz daha doğru olur. Şimdi diyor ki eğer tarihi eserlerin korunmasına yönelik politikalar. Şimdi İngilizcesinde şunu if'ten sonra ya da artık if yerine if yerine ne kullanmışsa ondan hemen sonra yerleştirmem lazım. Yani politikalar, hangi politikalar? Yani bunu, şu ifadeyi bunun sağına atmam lazım. Şimdi bakayım mesela if policies demiş. Bu uyuyor. Uymuyor. Bakalım, uymuyor. İşte actions demiş. Yani aksiyonlar, eylemler demiş. Bunu direkt şu ifadeden eleyebilirim. Eledim. Ee, earlier'dan başlamış. Bunu da direkt eleyebilirim. Şimdi bakalım if policies, tamam. Hangi policies? Onu vermesi lazım. Demiş ki şunu söylemiş. For the protection of historical artifacts. Yani diyor ki tarihi eserlerin korunmasına yönelik. Şimdi ne demiştik? Şu ifadeyi verecek. Bunu da bunun sağına alması lazım. Bak, şu ifadeyi vermiş. Şunu da bunun hemen sağına koymuş. Ne diyor? Bak, uygulanmış olsaydı, yani mış miş olmamış, yani varsayımsal mış mişli bir cümle kullanmış. Bir de bak ne demiş? Uygulanmış, yani ne bu? Aktif mi pasif mi? Elbette ki pasif. Yani burada fiil üç, yani had been fiil üç gibi bir şey kullanması lazım. Burada zaten kullanmış. Ne diyordu bak. Daha önce. Daha önce içinde tamam. Earlier kullanmış. Doğru. Ne diyor bak, virgül var. Birçok kültürel miras. Ne olabilirmiş? Hemen önceki soruda ne anlatmıştık? İşte özneyi buldun, hemen fiil ara, olabilirdi ifadesini vermesi lazım. Ne ee, şurada bir de zaman ifadesi kullanmış. Bugün demiş olabilirdi. Bakalım var mı? Many cultural heritages. Birçok kültürel miras. Tamam. Olabilirdi için bakalım ne kullanmış? Could still exist kullanmış. Tamam. Varlığını sürdürmek için de still exist kullanmış. Tamam. Bugün ifadesini de en sona koymuş. Tamam. Yani bu soru için de cevabımız D şıkkı. Son soru. Şimdi diyor ki sanatçı, özneyi buldum. Fiili bulmam lazım. Ee, bakalım ele almıştır. Şimdi İngilizce neydi? S V O'ydu. Yani özne fiil nesne şeklindeydi. Yani sanatçı bir, ele almak. İki, neyi ele alır? Üç. Bu şekilde bir yapı aramam lazım. Ne demiş? Sanatçının demiş. Bak, sanatçı diyor. Direkt eleyebilirim. Sanatçı ifadesini aramam lazım hemen. E, işler diye başlamış. Eleyebilirim. İşte e, insan doğasının demiş. Bunu da direkt eleyebilirim. Bak, E şıkkında ne demiş? Sanatçı. Tamam, özne. Ne dedik? Fiili arayacağız. Ele almış. Nasıl ele almış? Şurada bir zarf kullanmış. Bak, ustalıkla, masterfully. Tamam. Ele almak için de adres kullanmış. Tamam. Adresin bir sorunu, bir e, problemi ele almak, onun e, üstüne gitmek anlamı da var. Bu fiili kullanmış. Yani bu soru için de cevabımız E şıkkı.